Kadınlarda hemoglobin değerinin on iki buçuğun altında olması, erkeklerde on üç buçuğun altında olmasından biz kansızlıktan yani anemiden söz ediyoruz. Demir niye önemli? Çünkü bizim oksijeni dokularımıza, hücrelerimize taşıyan hemoglobin denen bir madde var. Hemoglobinin oluşması için demir çok önemli. Kansız olan insanları nereden anlıyoruz? Onların yüzleri soluk oluyor, genelde beyaz oluyor ve göz altları, özellikle içleri, sklera dediğimiz yerleri de çok bembeyaz oluyor. İki adım merdiven çıktıklarında hemen yoruluyorlar, nefes nefese kalıyorlar. Tüp mide ameliyatı sonrası hastaların altıncı ayda ve birinci yılda tahlil yaptırıp bir demir düşüklüğü, eksikliği var mı yok mu baktırması gerekiyor. Demiri oral takviye şeklinde haplarla, multivitaminlerle alabiliyoruz. Ama bazı insanlarda bunlar yeterli olmuyor. Bu gibi durumlarda demiri damardan yapılan formları var. Ama bunların da alerjik reaksiyon riski var. O yüzden mutlaka hastane şartlarında yapılması gerekiyor. Demir eksikliği aneminiz tespit edilirse bunu ötelemeyin, ertelemeyin. Mutlaka bunun bir an önce tedavi edilmesi gerekiyor.